Merhaba arkadaşlar. Evet, yılbaşı güncellemesi geldi. Haritada kar yağıyor. Hediye alanı bu şeyde de gelmişti. Geçen sene de gelmişti. Evet, biliyorum ve neden böyle bir harita gelmiş. Evet, bugün sizlerle değişik şeyler deneyeceğiz. Hediye tavuğunu yiyeceğiz. Barley'nin biraz önce yeni aksesuarını çıkardım. Bitkisel tonik. Ve şuradaki elması almaya çalışıp buradan Noel Baba Dynamike almaya çalışacağım. Evet, video böyle dolu dolu olacak. İsterseniz arkadaşlar hemen başlayalım. Ben yılbaşı olduğu için Gale'la oynamak istedim. Bu arada inşallah siz de mutlu yılbaşı geçirirsiniz arkadaşlar. Ben bunu geçen sene benim hesabım silinmişti. Önceki hesabım. O yüzden ben geçen sene oynayamamıştım hediye alanına. Ama biliyorum yani oynamasını. Bu arada arkadaşlar bu nerf yemiş. Bu atma şeysi. Ana. Neyse ben de götüreceğim. Lan nasıl götüremedim ya. Kardeşim onu alamıyorsunuz. Evet, alamıyorsunuz. Noel Baba Dynamike alacağız. Daha sonra... Evet. Götür götür. Al onu, al onu, al onu. Alamadın mı? Lanet olsun size. Sen ne yapıyorsun Poco? Arkadaşlar Byron gelecek. Edgar gelecek. Ben de Brawl Talk izledim. Yani zevk aldım. Güzel şeyler gelecek. Edgar galiba hocam diyorum ya. Galiba arkadaşlar 8. hediye olarak gelecek. Ben bir yerde görmüştüm onu, nerede gördüğümü tam hatırlamıyorum. Evet, mal geri zekalı, o hediye gidiyor. Öyle atlarsan tabi. Ben zaten o üzerindeki sayıcı sıfırlamak için almıştım. Kesinlikle almadım. Heh, aldım bak kardeşim, şu an aldım bak. Bak şu an aldım gerçi, niye dalga geçiyorum ki ben? Adamlar önde. Neyse, burada yeni bir tane görev gelmiş. Hediye talonu kazanamadık. Yani taktiksel oynamıyoruz. God damn it. Allah kahretsin. Neyse, biz de o zaman moralimizi bozmadan direkt şey deneriz. Yani bitkisel Tony'yi deneyelim direkt. Neredeydi? Heh, burada. Evet, bu arada arkadaşlar haritam reddedilmiş. Ehe, tamam. İşte ne yazık ki Issız Çayır adlı haritan yeterli sayıda onay alamadı. Haritanı geliştirip yeniden yönetebilirsin. Bunları da işte Kupa Ligi. Evet.
Neyse. İnşallah şunu alabiliriz. İnşallah. Böyle görev alan bir yerde oynasak aslında güzel olur. Yeni haritalar da geldi. Burada onu biliyorum. 2000 göl. Yok. Biz Barley'mizi oynayalım. Ay çık çık. Neyse. Hediye salonundan en az bir maç kazanacağım abi. Aa, Elf Penny almış. Ben de Noel Baba Dynamike alacağım. Onu da denerim belki. Evet. Lan ya üf, çok denk geldi. Mortisler Dynamike'ları çok kolay öldürür arkadaşlar. Bunu bilmelisiniz. Ay, gidelim. Siyah. Siyah ne ya? Ya öl. Ben bu oyunu oynayamıyorum ki. Ben ilk kez oynuyorum. Ben geçen sene oynuyorum. Arkadaşlar kesinlikle ağlamıyorum. Yani ağlamak çok kötü bir şeydir. Yani sadece biraz üzülüyorum. Ben geçen sene niye oynayamadım ki? Heh, tamam hatırladım. Çünkü ben geçen sene oyuna girememiştim. Evet. Geçen sene oyuna girememiştim. Kesinlikle korkmadım ya. Asil bir oyuncu korkar mı? Kesinlikle korkmadım. Aa, ve kaybettik. Hareketli pinler geldi. God damn it. Eksi 6 yedim. Neyse. Bunu bugün yapamayacağım galiba. Tam çifte ne görevim varmış benim? Yani 9 düşman geldi. Biz hiç getiririz de neyse. Acaba şimdi ne oynasam? Bence Gale oynayayım. Gale'la da biraz kupa çıkmam lazım. Arkadaşlar yılbaşından Fındık Kıran Gale gelecek. Biliyorum. Kardan Adam Tik gelecekti. Kardan Adam Tik evet. Bu arada biraz önce ben galiba Fındık Kıran Tik dedim. Dediysem özür dilerim. Ben ona montajda bakarım. Aa, hareketli pinler benim yok. Çünkü benim karakterim de yok, anlıyor musunuz? Ha bakın bu özellik de geldi. Hangi takım hangi kişiyi öldürdü o da var. Hangi yani her takımın renkleri olduğu için artık o özellik getirildi işte.
Anam. Tabii kendi takımınızı herkes de mavi olarak gösteriyor. Ya aa, orada benim joystick yine o haydi, bu haydi, bu haydi. Neyse. Ben 9 düşman yani bu gidişle yok edemeyeceğe benziyor. Evet, bir görevde ilerleme kaydetmiş olduk. O da 10 kez tekrar oyna butonuna bas. Evet, öyle bir gelişme oluştu. Hadi. What? What? Evet arkadaşlar, şu anda oyunun bu evet, bizim internette sıkıntı olmuş. Evet arkadaşlar, o maçta bir sıkıntı oldu. İnternetimiz kesildi. Yapacak bir şey bulamadım. Sonraki maça hemen giriyorum. Evet. Maçımıza başlıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar internetler bu aralar biraz sıkıntılı. Gel git. Lan öldün mü? Ay ben inanamıyorum. Evet, kazandık. Merhaba, kestim. Neyse. Evet, geldi. Hemen ödülümüzü alıp. Evet, bunu sizle birlikte yapmak istiyorum. Evet, burada giriyorum. Evet, gözümüzün önünde alıyorum. Satın almak için şans, son şans diyordu. Noel Baba Dynamike. Bunu şimdiki bu videoda deneyemeyeceğim. Hayır, hepinize merhaba, hepinize iyi tatiller arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.